Kitabımı doğru kullanıyorum. Bu hafta harika bir kitap tanıtacağım sana Tonguç.
Hangi kitap hocam?
yedinci sınıf taktikli sözel. Sözel dersleri yani Türkçe, sosyal, din ve İngilizceyi mükemmel bir şekilde taktiklerle öğrenip şampiyon olmak istiyorsan bu kitabı mutlaka beraber inceleyelim seninle.
Oo.
Şimdi kitabımızın içerisinde Türkçe dersi de var, sosyal bilgiler dersi de var, İngilizce dersi de var, din kültürü ahlak bilgisi dersi de var. Bu soruları nasıl yapıyoruz? İlk başta sol tarafta temel sorular, orta seviye sorularla konuyu güzel bir şekilde pekiştiriyoruz. Sonra sağ tarafta beceri temelli yeni sorular çözüyoruz. Tabii ki bu beceri temelli yeni soruları çözerken takıldığımız sorular olabilir. Bu durumda da karekod okutaraktan soruların çözümünü isteyeceğiz. Ve kitabımızın içerisinde bir de posterler var. Bunları da birazdan tanıtacağım sana.
Oo.
İstersen gel, içeriği nedir, zorluk seviyesi nedir beraber inceleyelim. Öncelikle kitabımızın hikayesiyle başlamak istiyorum. Kitabımızın hikayesi şöyle. Öğrenciler zaten normal bütün kitaplarda testler çözüyorlar, işte soruları dinliyorlar, yanlışlar yapıp cevap anahtarına bakıyorlar. Biz dedik ki öğrenciler ders çalışırken daha eğlenceli bir şekilde, daha taktikli bir şekilde, daha konulara hakim bir şekilde ilerlesinler. Bunun için kitabımızın içerisinde zaten Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına yüzde yüz uyumlu, tam da sınavlarda çıkan şekilde sorularımızı koyduk. Fakat bu soruları çözerken karşılarına posterleri assınlar ve bu posterlerden de faydalansınlar istedik. Burada kitabımızın içerisinde posterler olduğu gibi özel takbil adını verdiğimiz etiketler var. Yani stickerlar var.
Oo.
Bu stickerları sen ister duvarına yapıştırabilirsin, istersen de burada bunlar da burada çözeceğin testlerle alakalı özel bilgiler yazıyor.
Bunlarda ne yazıyor hocam?
Yani sen şu testi çözerken diyelim ki şu testi çözüyorsun. Bu konuyla alakalı, zarflarla alakalı Türkçe dersinde sana hazırlanmış olan etiketi, e, takbilleri güzel bir şekilde duvarına yapıştırırsan ya da buradaki posteri yapıştırırsan soruyu çözerken bu konuyla alakalı hem motivasyonunu artırmış oluyorsun hem de bilgilerini tam önde bulmuş oluyorsun. Bu posterler sadece Türkçe değil, aynı zamanda sosyal bilgilerde, e, İngilizce'de, dinde de var. Mesela diyelim ki sosyal bilgiler posterini açalım. Burada zaman içinde bilim, ekonomi ve sosyal hayat, yaşayan demokrasi, ülke arası köprüleri mükemmel şekilde duvarında görüyorsun ve buradaki testleri çözdükten sonra tiklerini atıyorsun, testlikler ve arkadaki etiketleri de buralara yapıştıraraktan yani takbilleri yapıştıraraktan mükemmel bir şekilde konuları takip etmiş oluyorsun. Kitabımız öğrenciler tarafından adeta efsane bir şekilde yayıldı. Herkes harika bir şekilde beğendi. Neden? Çünkü soruyu çözerken bilgilerin önde olması, etiketlerle kendin adeta bir oyun şeklinde onları yapıştırıyor olman senin hem derslerde başarını artırdı hem de derslere daha eğlenceli bir şekilde yaklaşmanı sağladı. Kitabımızla alakalı bilmemiz gerekenlere baktığımızda kitabımızın zorluk seviyesi zaten taktiklerde temel ve orta seviye. Temel ve orta seviye derken neyi kastediyoruz? Tonguç kitaplarında biliyorsun Tonguç'um belli bir kademe var. Yani temel seviye, orta seviye, üst seviye. Taktikli serimizde temel ve orta seviye ama tabii ki buradaki sağ taraftaki sorularımız orta...
Zora benziyor hocam.
Evet, ortanın biraz daha üstüne çıkabiliyor. Ama temelinde hem takbillerimiz hem arkadaki posterlerimiz hem de sol taraftaki sorularımız öğrenciyi temel seviyeden orta seviye, orta seviyeden de üst seviyeye doğru hazırlayabiliyor. Sayfa sayısı iki yüz, soru sayısı yedi yüz on beş, altı tane poster ve yüz kırk tane de çıkartma var. Bu çıkartmalar zaten derslerdeki senin en büyük yardımcın olacak. Bunlarla mükemmel bir, aynen mükemmel bir şekilde çalışacaksın.
Stickerlara bayıldım hocam.
Bir önceki adımına baktığımızda kitabımızla alakalı sıfırdan yediye sözeli görüyoruz. Biliyorsun Tonguç kitaplarında ilk başta temel seviyede sıfırdan serisini görüyoruz. Sonrasında taktikli serisi ki şu anda tanıttığımız kitap bu. Ardından Dinamo serisi ve ardından da Zoru serisi var. Sıfırdan serisi taktiklinin bir öncesi.
Oo.
Yani sen yedi sınıf, yedinci sınıf sözel taktikten önce mutlaka sıfırdan yediye sözelde konuları sıfırdan başlayıp en temeliyle karikatürlü, infografik bir şekilde öğrenmelisin. Buradaki sorular temel seviye ve orta seviye sorular. Dolayısıyla temel seviye sorularla sıfırdan hallediyorsun. Peki bir sonraki adımına bakalım. Bir sonraki adımında ise Dinamo serisi bizi bekliyor. yedinci sınıfta Dinamo Sosyal Bilgiler Soru Bankamız veyahut da sözel dersleri içine alan yine Türkçe, İngilizceyi de Dinamo serisinde bulabilirsin. Biz Dinamo serisinde ise biraz daha orta ve ortanın üstüne doğru ilerlemeye başlıyoruz. Artık konu öğreten, pekiştiren testlerle daha da zorluyoruz.
Ondan sonra ne çözeyim hocam?
Ondan sonrası ise tabii ki zoru bankaları. yedinci sınıfta sayısal ve sözel diye ayırdığımız zoru bankaları artık Tonguç'un üst seviye sorularından oluşuyor Tonguç evladım benim. Peki burada seti var mı dersen yedinci sınıf taktiklerinin tabii ki de seti var. yedinci sınıf taktikli sözel sette sayısal seti birlikte koyduk. Dolayısıyla bu ikisini birlikte çözdüğün zaman daha avantajlı oluyor senin için birlikte aldığın zaman ve böylece taktikli serisini tamamlamış oluyorsun.
Nereden alabilirim hocam?
Bunları sana en yakın Tonguç kitapçısına giderek ulaşabilirsin i butondan veyahut da Tonguç mağazadan da güvenle sipariş edebilirsin. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç.